İçinde bulunduğumuz alem bir elden çıkmıştır. Allah'ın yaratmasıyla var olmuş ve bir elden de yönetilmektedir. Ela lehul halku vel emr. Yaratma da onun, emir yönetme de onun. İ'lem, bil ki enne kemale sanati külli şey ve itkaneha ma huve illa min sırrıl vahde. Her şeyin sanatındaki mükemmellik ve ittikan ancak vahdet sırrındandır. Yani her şeyde sanat gayet mükemmel bir şekilde ve muhkemlik, sağlamlık gayet mükemmel şekilde. Peki bu nereden kaynaklanıyor? Vahdet sırrından. Velevlel vahde bila tevzi ve bila tecezzi ve bila tezahum le tefavetet el masnuat. Kendisinde tevzi, tecezzi ve tezahüm olmayan vahdet olmasaydı masnuatta tefavüt meydana gelirdi. Yani vahdette tevzi, dağılma, dağıtma yok. Tecezzi, bölünme yok. Allah'ın bir şeyle meşguliyeti başka şeye engel değil. İşte bu olmasaydı masnuatta tefavüt meydana gelirdi. Yani farklılıklar meydana gelirdi. Halbuki en küçük bir şey bile gayet mükemmel yapılmış. Hatta bir tanesi şiir olarak diyor, ismi Muhyiddin olan birisi. Muhyiddinem dervişem, hakka gönül vermişem, 18.000 alemi bir zerrede görmüşem. Yani bir zerrede bile 18.000 alemdeki sanat görülebiliyor. Bu vahdet sırrından kaynaklanıyor. Ke vahdeti şems ve vücudiha bit tecelli fi kulli ma messehu diyauha min zerratin şeffafetin ila veçil bahr la yuşgiluha şey'un an şey. Mesela şeffaf bir zerreden deniz yüzüne kadar ziyasının dokunduğu her şeyde güneşin tecelli ile vücudu ve birliği vardır. Bir şey başka bir şeyden onu alıkoymaz, biriyle iştigali diğerleriyle meşguliyetine engel değildir. Burada vahdeti anlatıyor. Güneş misaliyle anlatıyor. Güneş bir anda mukabilinde olan her şeyde büyük küçük ne varsa bir anda görülüyor. Bir zerrede de görülüyor. Denizin yüzü tamamen bir ayna gibi düşünüldüğünde orada da görülüyor. Dolayısıyla küçük bir kabarcıkta görülen güneş neyse denizin tamamında görülen güneş aynı güneş. Tecelliyle bir anda hepsinde beraberce bulunuyor. فَهَذَا السِّرُّ تُشَاهِدُهُ فِي هَذِهِ الشَّمْسِ الْمُمْكِنَةِ الْمِسْكِينَةِ الْمُقَيَّدَةِ الْمَحْدُودَةُ الْجَامِدَةِ الْمَيِّتَ Elletiye katratun mütelemmi'a bi tecelli şuletin min ismin nuril hak. Fekeyfe şemsül ezel ve sultanul ebed vel gayyumus sermed el vacibül vücud el vahidul ehad el hayyul kadirus samed celle celaluhu. Güneş mümkün, mukayyet, mahdut, cansız ve nur isminin tecellisiyle parlayan bir katre iken onda bu sırrı görürsen, ezel güneşi ve ebed sultanı, kayyum-u sermedi, vacibül vücud, vahid ehad, hay, kadir, samet olan Allah'ın Celle Celaluhu vahdet sırrıyla ne kadar kolay tasarrufta bulunduğunu kıyas edebilirsin. Yani güneş uluhiyete ait bir kısım sırları anlamamızda bizleri aydınlatıyor. Maddi ziyasıyla maddi dünyamızı aydınlattığı gibi Allah'ın Nur ismine ayine olmasıyla da bu gibi hakikatleri anlamamıza vesile oluyor. Yani nasıl ki güneş mümkündür, mukayyettir, kayıt altında, sınırlı, öte yandan cansızdır ve Allah'ın Nur isminin tecellisiyle parlayan bir damla gibi. Güneş bile bir anda büyük küçük mukabilinde bulunan her şeyde görülebiliyorsa, hepsinde aynı güneş tecelli ediyorsa, elbette ezel ve ebed güneşi olan, kayyum-u sermedi olan, her şeyi ayakta tutan, daimi olan, vücudu vacip, vahide ehad olan, hay ve kadir ve samet olan Allah'ın vahdet sırrıyla her şeyle ne kadar kolay bir alakasının olduğu, ne kadar kolay tasarrufta bulunduğu elbette anlaşılır. Velillahil meselul ala, en yüce mesel Allah içindir. Yani Allah'ın zatını biz anlayamayız ama onun şuunatına, icraatına bu gibi misallerle bakabiliriz. Fevahdetu diyâil muhit tüşiru ilel vahidiyye. Demek ki her şeyi kuşatan ziyanın birliği vahidiyete işaret eder. Ve vücudu şems bi hasiyetiha bi tecelli fi kulli cüz'in ve zerratin min zâlike diyâil muhit yermuzu ilel ehadiyye feteemmel. Öte yandan güneşin o ziyai muhitten her bir cüz ve her bir zerrede hasiyetiyle beraber tecellisinin bulunması ise ehadiyete remzeder. Feteemmel, bunu dikkatle tefekkür et.
Burada vahidiyet, ehadiyet tabi derin konular. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın vahid olduğu da ifade edilir. Ehad olduğu da ifade edilir. İkisi de Allah'ın birliğiyle alakalı. Ehadiyet genelde zatının birliği olarak açıklanıyor. Vahidiyet ise sıfatlarının birliği şeklinde açıklanıyor. İşte her şeyi kuşatan ziyanın birliği vahidiyete işaret eder. Baktık damlacıkta güneşin tecellisi var. Bu aynada güneşin tecellisi var. Denizin tamamının üzerinde güneşin tecellisi var. Hangisine baksak aynı özellikte güneşin tecellisini görüyoruz. Bu vahidiyete işaret ediyor. Güneşin o ziyayı muhitten her bir cüz ve her bir zerrede hasiyetiyle beraber tecellisinin bulunması. Yani en küçük bir şeyde bile güneş bütün özellikleriyle beraber bulunuyor. Isısıyla, ışığıyla, bu şekilde hasiyetiyle beraber bulunması, bu da ehadiyete remzediyor. Bu ince bir nokta. Yani nasıl ki küçücük bir atom, işte küçücük atomda merkezde çekirdek, etrafta dönen elektronlar, sistem aynı sistem. Allahu Teala bunu büyük model olarak işte diyelim merkezde güneş, etrafında gezegenler şeklinde aynısını model olarak yapmış. Nasıl ki küçük bir saat, diyelim kolumuzdaki saat gibi, o da bir saattir. Ama öte yandan saat kulesinde gayet büyük bir saat var. Sistem aynı sistem. Dolayısıyla küçük olanı yapmak kolay, büyük olanı yapmak zor, öyle bir şey denilmez. Allahu Teala sanatını büyükte de küçükte de gösteriyor. 18.000 alemi bir zerrede adeta derc ediyor. Alemi insanda derc ediyor. Koca ağacı meyvesinde derc ediyor. Ve bütün ağacı yapamayan o meyveyi yapamaz. Bütün kainatı yaratmayan, kainata model olarak küçük bir mikro kainat olarak insanı yapamaz. Bu manada maddesi itibariyle küçük olanlar var ama bu küçükleri küçük görmemek gerekiyor. Sanat itibariyle onlar büyük. İşte sinek mesela küçük bir şeydir. Öte yandan fil, gergedan bunlar büyük şeydir. Ama belki de sinekteki sanat o gergedandan, filden daha büyüktür veya en azından ondan geri değildir. Ben üniversitelerimizden birinde görmüştüm. Nanoteknoloji bununla alakalı. İnsanın böyle saçından bir tel üzerine Türkiye haritasını çizmişler.
Türkiye haritasını şöyle bir A4 sayfasına çizmek daha kolay bize göre. Saçın teline bunu çizmek çok daha ince bir teknolojiyi, ileri bir teknolojiyi gerektiriyor. İşte bu manada baktığımızda küçük gördüklerimiz sanat itibariyle küçük değil, büyüktür. Ve küçüklerde ehadiyetin bu şekilde tecellisi bulunmaktadır. İlem, bu başka bir ilem. Bil ki ennehu men teemmele fil kevn yetehaddesu minhu. Kainata dikkatle bakan biri hadsen şuna intikal eder. Ennel failiyete ve te'thir min şe'nil latif ve nurani vel mücerred. Failiyet ve tesir latif, nurani, mücerret olanın şanındandır. Yani latif olan, nurani olan ve kayıtlarla kayıtlı olmayan, mücerret olan fail olmaya, tesirde bulunmaya layıktır. Ve ennel infial vel gabiliyete ve teessür, fiilden etkilenmek, gelen fiili, tesiri alabilmek ve etkilenmek, bu ise min şe'nil maddiyi vel kesifi vel cismaniyi. Bu ise maddi, kesif, cismani olanın şe'nidir. Ondan da bu beklenir. Bunu bir örnekle anlayacağız. Fe in şi'te, eğer istersen, unzur ilen nur ve ilel cebel. Nura ve dağa bak. Fel evvel yagumu fis sema, birincisi semada duruyor. Yani güneş semada. Ve yeduhur rakigatul latife fil ardı faaletun cevvale. Ama onun ince, latif eli yeryüzünde faal ve cevval. Yani bütün her tarafta ışık faaliyette tabiri caizse oraları aydınlatıyor. Ve thani, ikincisi dağ ise bi azametihi ve bi eyadihil galiza, o azametiyle beraber ve kocaman ellerine rağmen la yaktediru ala fi'lin ve te'thirin hatta fi lasiqihi ve carihi. Bitişiğindeki komşusundakine bile bir fiile, bir güce, bir tesire güç yetiremez. Yani dağ bulunduğu yerde durur ama 150 milyon kilometre uzaktaki güneş böyle rakik, latif eliyle yeryüzünde faaldir, cevvaldir. Dağ ise o azametiyle beraber kocaman elleri, herhalde kocaman elleri derken bulunduğu, kapladığı alan gibi duruyor, orada duruyor, herhangi bir şey yapamıyor. Hatta yakın komşusunda bile bir faaliyeti olmuyor.
Ve keza nera fi tefaülil eşya fi zahir enne bi dereceti lütfi şey ve nuraniyetihi tazharu mertebetu sebebiyeti fihi ve bil kethafe yetekarrabu ila derecetil müsebbeb. Keza zahirde eşyanın tefaülünde şunu görüyoruz. Bir şey ne derece latif ve nurani ise o derece onda sebebiyet mertebesi açığa çıkar. Kesafeti derecesinde ise müsebbep derecesine yaklaşır. Yani bir şey ne derece latifse, nurani ise sebep olmaya daha müsait oluyor. Ama ne derece kesif, maddi bir şey ise o zaman onda icraat yapılıyor. Feyulen min huna, buradan bilinir ki enne halikal esbab-ı zahiriye ve mucide müsebbebat huve nurul envar. Buradan bilinir ki zahiri sebeplerin yaratıcısı ve müsebbebatın, sebeplerle meydana getirilen şeylerin mucidi nurul envar olan Allah'tır. Ellezî leyse kemislihi şey, ona misil bir şey yoktur, ona denk bir şey yoktur. Ve huves semi'ul basir, ve o semi basirdir. Mülkündeki bütün sesleri işitir ve mülkündeki her şeyi görür. La tudrikuhul ebsar, gözler onu idrak edemez. Ve huve yudrikul ebsar, o ise gözleri idrak eder. Ve huvel latiful habir, ve o latif habirdir. Allah inceliklere nüfuz edendir ve her şeyden haberdar olandır. La ilahe illahu, ve ondan başka ilah yoktur. Belki başka yerden de destekle şunu ifade edebiliriz. İnsan bu çıplak gözle karşıyı görüyor, karşısındaki insanı görüyor. Ama onun içinde ne var göremiyor. Röntgen daha latif, daha latif olunca insanın içini de görüyor. Demek bir şey kesafetten ne derece uzaklaşsa, letafete ne derece yaklaşsa o derece nafiz oluyor, nüfuz edebiliyor. O derece latif oluyor, inceliklere giriyor tabiri caizse, oralarda icraatta bulunabiliyor. İşte güneş ve dağ örneğini verdi. Güneş çok uzakta ama onun latif elleri yeryüzünde her tarafta, dünyanın yarısı bir anda ona muhatap. Güneş de yarı nurani zaten. Yarı nurani olarak yerin yarısını, o görülen kısmı, muhatap olan kısmını büyük küçük her şeyle kuşatıyor ve her birini aynı anda aydınlatıyor. Öte yandan dağ maddidir, kesiftir.
Oturduğu yerde duruyor. Yanı başındaki herhangi bir şeye bile etkisi olabilecek durumda değil. İnsan ve tahta örneğini verebilirim. Mesela öğretmen işte sınıftaki tahtanın önünde duruyor. Tahta orada duruyor. Öğretmen hayat sahibi. Hayat sahibi olan bu öğretmen, ilim sahibi, irade sahibi. O tahtada yazılar yazıyor, resimler çiziyor, bunları siliyor, yenilerini yapıyor. Neden? Tahta camit. Camit olduğu için orada duruyor. Hayatı yok, ilmi yok, iradesi yok. Ancak o münfail durumda. Yani onun üzerinde fiil gerçekleştirilir. İşte madde kesif, Allah ise latif. Madde tabiri caizse karanlık, Allah ise nurul envar. Latif olan Allah maddenin en inceliklerinde de, en ince yerlerinde de her yerde Allah'ın hükmü nafiz ve Allah her şeye nüfuz ediyor. Çünkü o latif, habir. Başka bir ilem. İlem enne külle cüz'in min küllil kevn vahidun gıyasiyun li imkanati sairil ecza ve bil aks. Muhteşem bir ifade. Kainatın her bir cüz'ü diğer cüzlerin imkan ve ihtimalleri için bir vahidi kıyasidir. Diğer ecza da onun için bir vahidi kıyasidir. Fe eczaul kainat, böylece kainatın eczası megayis, böyle mikyas durumunda li imkanat beyneha küllün li küllün. Böylece kainatın eczası her biri her birine muhtemel durumlar için birer mikyas durumundadır. Gayet ufuk açıcı bir ilem. Mesela insanın eli ve hayvanların ellerini düşünelim. Bu insanın eli kedi gibi olabilirdi, köpek eli gibi olabilirdi, arslan eli gibi olabilirdi, ceylan eli gibi olabilirdi, tavuğun eli ayağı gibi olabilirdi. Bütün bunları hayalen buraya koyduğumuzda şu andaki bu elin mükemmelliği meydana gelmez. İnsan elini onlara versek işlerine yaramaz. Arslan böyle bir elle ormanların kralı olamaz. Köpek böyle bir eli nerede kullansın? Dolayısıyla el, göz, ayak, büyüklük, cesamet, kanat, kanatlılık, kanatsızlık gibi durumlar. Yani insan kanatlı da olabilirdi. İşte kanatlı varlıklar var. Ama Allah insanı böyle yapmayı tercih etmiş. Yani diyelim kartala kanat vermiş, deveye vermemiş. Biz deveyi de kanatlı hayal edebiliriz. Yani eğer o da kartal gibi kanatları olsaydı ne olurdu? Bu şekliyle düşünebiliriz. Karşımıza bu tarzda sonsuz ihtimaller çıkıyor.
Ve Allah bütün bu ihtimaller içinde ahsene külle şeyin halaga, yarattığı her şeyi güzel kıldı hükmünce en güzel olanı tercih etmiş. Her bir varlığa ona münasip olanı vermiş. Sanatını gerçekten güzel kılmış. Öyle ki İmam-ı Gazali leyse fil imkan ebde'u mimma kan demiş. İmkan aleminde daha bedii, daha harikası yoktur. Yani her şey bulunduğu haliyle ideal boyutlarda yaratılmıştır.